Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bu videoda size yine en çok merak ettiğiniz bebek arabalarından biri olan BAGİ Compact Autofold'u anlatacağım. Doğumdan itibaren 22 kiloya kadar kullanabiliyorsunuz. Kimler tercih edebilir? Özellikle kompakt bir ürün arayanlar, hafif bir ürün arayanlar, seyahat severler, bagajında minik alan olanlar ve tabii ki daha pratik, daha güzel ürünlere ihtiyacı olanlar Compact Autofold'u tercih edebilir. Aynı zamanda doğumdan itibaren ana kucağıyla da kullanıma sahip. Ana kucağını takabilmemiz için öncelikli olarak ön barı çıkartıyoruz ve ana kucağı adaptörlerine takıyoruz. Daha sonrasında da yine ebeveyn yönelimli olarak ana kucağını yerleştirebilirsiniz. Compact Autofold'da ana kucağını taktıktan sonra oturma ünitesiyle arasında boşluk oluyor. Bu da kirlenmesini engelliyor. Diğer taraftan en güzel özelliği cabin size bebek arabalarından farklı olarak daha uzun bir alana sahip. Dolayısıyla daha rahat etmesini sağlıyor çocuklarınızın ve özellikle yatış pozisyonunun ayarı için buradaki mandaldan yavaş yavaş çekip istediğiniz derecede ayarlayabiliyorsunuz. En büyük özelliklerinden bir tanesi de bu. Tam yatışa da sahip. Eğer yukarı kaldırmak istiyorsanız da yine buradaki mandaldan çekebilirsiniz. Oldukça kolay kapanma ve açılma özelliğine sahip, tek hareketle kolaylıkla açıp kapatabiliyorsunuz. Bebeğiniz kucağınızdayken ya da elinizde eşyalar varken de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer taraftan 3 kademeli tentesi var ve yine bebeğinizi gözetleyebileceğiniz bir gözetleme alanı da mevcut. Yine her bebek arabasında olması gerektiği gibi elbette 5 nokta emniyet kemeri var. Ön bara da sahip, ön barını ekstra bir güvenlik olarak kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda oyuncaklarını takmak için de kullanabilirsiniz. Ayak uzatma aparatını da yine ayarlayabilirsiniz. Uyku saatlerinde ya da uzun soluklu yürüyüşlerinizde çocuğunuzun konforu için önemli bir detay. Diğer taraftan bebeğinizin, çocuğunuzun yedek eşyalarını ve aynı zamanda alışveriş poşetlerinizi de koyabileceğiniz 3 kilo kapasiteli alt sepeti de mevcut. Yine ön tekerlekleri 360 derece dönebiliyor ve aynı zamanda süspansiyonu sayesinde de dilediğiniz yolda rahatlıkla sürüş yapabiliyorsunuz. Arka tarafında fren mekanizması mevcut. Her zaman sizleri uyarıyorum biliyorsunuz. Mutlaka durduğunuz anda bebeğinizin güvenliği için frenine basmayı unutmayın. Kutu içerisinden ayak örtüsü, yağmurluk ve aynı zamanda ana kucağı adaptörü de çıkıyor. BAGİ Compact Autofold sadece 7,8 kilo ağırlığında. Başta da söylemiştim. Özellikle hafif bir bebek arabası arayanlar için ve kabin size olmasını isteyenler için önemli bir tercih olabilir. Evet, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ürünü detaylı incelemek ya da satın almak isterseniz VIP Bebeğin internet sitesine ya da Bostancı'daki mağazasına bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sorularınız olursa yoruma bekliyorum. Görüşmek üzere.